Değerli Umut abi. Allah onda bir kat razı olsun. Günlük bir adet kasası yapılıyor. Allah kesesine bin bereket versin.
Allah işinizi rast getirsin.
Ve yirmi beşinci kasa hayırlı uğurlu olsun hadi.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hadi bakayım.
Kalite Yıldız kasalar.
Devam ki abi. Abi de bu ara günlük günlük gidiyor.
Ne yapalım abi?
Var mı? Umut abiye bir adet kasamız yine tekrardan hayırlı olsun. Beşinci kasamız Umut abiye her zaman başımızı gözümüzün üzerine gelsin. Üç tane aracı da içeride yapılıyor. Göster araçları. Hayırlı uğurlu olsun.
Kalite Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun.
Haydi bakayım devam ki.
Mustafa Bey bir marka ya. Hadi bana bir ben.
Çekmeyin.
Market bana. Ben de adım
Tamam, devam.
Namaz.
Gel.
Yıldız Kasa'dan Mustafa abimizden yine bir yeni kasa yaptırdık. Eline sağlık, muhteşem olmuş. Allah razı olsun, çok sağ olsun.
Abi senden Allah razı olsun. Allah güle güle satışını yapmaya devam etsin.
Senden de. Amin, amin, amin.
Güle güle.
Evet, Yıldız Demir Doğrama.
Arpa Akyaka'da gelen değerli muhtarımıza bir adet kasamız yine hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakayım Akyaka'ya ilk adet bir kasa bitti. Hadi hayırlı olsun baba.
Bir de yoldadır.
Abi o arabayı çıkartın. Arabayı niye baba? Çıkar.
Ben ben
Tamam ben geldim. Abi senin basın verin.
Tamam, tamam. Kendi başına kendine gidiyor.
Ben
Sen de benim ne yapıyorsun? Atay.
Ya o ikisi burası altın burası olur. Ay.
Onlar anlaşır.
Ben anlaşırız. Baba eller ayağını.